Duman!
Eyvah!
Bizim kuşu gördün mü?
Hangi kuş? Vallahi görmedim.
Oy. Şimdi şu balığı buradan yavaş yavaş hiç fark ettirmeden çok yavaş almayı çok istiyorum. İşte oldu. Oy.
Baba, baba bak ne buldum.
Hı? Ne? Beni mi çağırdın? Lan ne diyorsun? Anam!
İyi misin?
Hey şişko, aşağı gel de oynayalım.
Ne? Lan ben şimdi sana gösteririm. Uy! Uy!
<laughs>
Burnum!
Suya dokunmak istiyorum ama inşallah başıma bu sefer bir şey gelmez. Amanın amanın amanın, biliyordum biliyordum böyle olacağını biliyordum.
Anne, çok acıktım. Nereye koymuş bunu ya? Anne! Allah Allah, alamadım bir türlü. Oy! Paşa!
Uy!
Poşetteki kurabiyeleri ellemen kesinlikle yasak ona göre.
Biliyorum biliyorum sahip, merak etme. Ama ellemeden yemek çok zor oluyor söyleyeyim. Uy! Anam!
Ay fare var, Boncuk yakala fareyi.
Hı? Ne? Bu ne ya?
Oy anam, oy ölüyorum.
Bu ne biçim fare?
Anam bayıldım.
Uy! Lan oğlum!
Oy ölüyorum ya. Anam çekilin oradan, çekilin. Oy oy.
Tipe bak lan. Oğlum artist misin lan?
Kolla kendini babiş. Ninja tırmık geliyor.
Ee?
Hua!
Gel bakalım eşek sıpası.
Oy oy. Oy belim, oy kafam, oy. Ee, oynamıyorum ben, oynamıyorum.
Gel buraya, kaçma, daha bitmedi. <laughs>
Anne, oyuncak topumu nereye koydun? E, buralarda bir yerde olmalı. Bakayım. Oy.
Evet Tekir Efendi, yine yenildin.
Ay yine mi?
<laughs>
Lan oğlum ikiniz birlik oldunuz, beni mi kandırıyorsunuz? Vallahi oynamıyorum ben ha. Hey kedi, acıktım ben.
Sen kimsin ya?
Kedi, acıktım acıktım.
Oy. Oy lan ne oluyor lan? Vallahi yerim seni ha.
Oy. Ulan ne pis herifsin ya. Allah.
Allah'ım yarabbim.
Selami abi yukarıda ne var?
Hayır hayır.
Uy anam uy.
Oy.
Sel Selami abi kayboldu herif. Sahibimin çekmecelerini gizli gizli karıştırmaya bayılıyorum. <laughs> Ya.
Ay Minnoş ne yapıyorsun ya? Çek elini oradan.
Ya bir dur ya, Allah Allah, istediğim şeyi bulamadım. E zaten karman çorman yapmışsın burayı.
Minnoş.
E, bir sen yoksun burada.
Minnoş.
Gel buraya gel dedim.
Ay çok şapşalsın. Hey Duman, bak şimdi sana yeni öğrendiğim hareketi göstereceğim.
Ne?
Bak şimdi bak bak iyi izle.
E tamam yap da görelim.
Dur ya acele etme. Dur olacak şimdi bak şimdi bak bak bak.
E ne oluyor ki ya?
Bekle. Hoppa.
Ay. Oğlum ben onu merdivende yapıyorum. Üstelik kokusuz.
Ay fare var Tekir, yakala onu.
Hop. Gel buraya fare. E, gel buraya dedim. E, Türkçe bilmiyor herhalde.
Ay çabuk ol çabuk ol.
Fare. Ay ne yapsam bilemedim şu anda. Fare yakalama derslerinden hep sınıfta kalırdım. E, fare gel buraya dedim.
Ay Tekir yakala şunu diyorum.
Sakin ol sahip, sakin ol. E, polis mi çağırsak acaba?
Ay. Ay inanmıyorum Tekir sana ya.
Hiç merak etme sahip, yeteri kadar Tom'la Jerry izledim ben. Farelerin nasıl yakalandığını biliyorum. Ama ben yapamıyorum.
Ay bu kedi tam bir şapşal. Ay çekil oradan çekil oradan Tekir. Ay Allah kahretmesin, zıpladı vallahi zıpladı.
Uy anam, kaçın kaçın, fare var. Ay, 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 ay.
Vay arkadaş vallahi ben bir şey anlamadım bu işten ya. Bir daha da gelmem bu lokantaya zaten. Hayır siparişi vereli bir buçuk saat oldu. Alt tarafı bir kedi maması getirecekler yani düşün. Ya bir buçuk saattir kedi maması getiremediler. Yani açlıktan midem yapıştı ya, ne yapsam acaba? Yani kalksam mı beklesem mi karar veremedim ya. Uykum geldi beklemekten.
Allah Allah, şu top nereye gitti ya?
Baba.
Oy anam oy oy. Lan oğlum senin ne işin var orada?
Ay. Ya bu bizim yemek düzeni biraz sıkışık mı oldu sanki ya? Neyse canım boş ver. Aha şimdi yakaladım seni. Demek çiçekleri koparan yaramaz sendin. Gel bakayım buraya.
Ay, hayır öğretmenim, öğretmenim ben biliyorum kimi kopardığını, söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben kopardım.
E şimdi sopayı yiyeceksin. Lan gözüm.
Oy kafam.
Uy anam ne, ne yapayım şimdi görürsün.
Gel buraya dedim. Dans edelim mi?
Hayır demem. Seni mahvedeceğim keçi, gününü göstereceğim sana. Bana öyle M demek neymiş göreceksin gününü. Allah Allah.
E,